Bak güzelim, iyi dinle. Bu sana, bu sana son şiirim. Artık istesen de, istemesen de beni bulamayacaksın. Beni bulamayacaksın. Hoşça kal. Ben İsmail Demirtaş. İyi dinlemeler. Vermek üzereyim son nefesimi. Gelirsin diye, gelirsin diye bekliyorum seni. Son kez görmek iste, istedim. Son kez görmek istedim sevdiğimi. Son nefesinde, son nefesinde bile bekliyorum seni. Son nefesinde bile bekliyorum seni. Azrail geldi artık canım almaya. Azrail geldi artık canım almaya. Bilemem, bilemem zaman var mı? Zaman var mı kavuşmaya? Dilim tutuldu, takıldım, takatim, takatim yok konuşmaya. Dilim tutuldu, takatim yok konuşmaya. Gözlerim sorar gelen komşulara. Bütün yaşam geçti gözümün önünden. Bütün yaşam geçti gözümün önünden. Yaşamamış geçmişim film şeridinden. Anlamadım, anlamadım bu dünyanın halinden. Anlamadım bu dünyanın halinden. Onun için, onun için son arzum görmektir ölmeden seni. Son isteğim, son arzum görmektir, görmektir seni ölmeden, ölmeden. yirmi iki seneyi mazide canlandırdım. yirmi iki seneyi can, mazide canlandırdım. Hepsini yirmi iki seneye sığdırdım. Hepsini yirmi iki saniyeye sığdırdım. Hayat çok kısaymış. Çok geç anladım. Son arzum, son arzum ölmeden, ölmeden seni görmek, ölmeden seni görmek. Gözlerim yavaş yavaş kapanmaya başladı. Dostlar, dostlar hepsi başımdalar. Toplandı. Cenazem için, cenazem için hoca dahi hazırlandı. Yetiş, yetiş ey canım, yetiş ey canım. Son kez, son kez ama ölmeden son kez göreyim seni. Son kez ölmeden göreyim seni, göreyim.